Hepinize merhaba. Bugün Güney Amerika'da Amerika ile Çin'in karşı karşıya gelmesini her iki ülkenin açıkladıkları strateji belgesi üzerinden incelemeye çalışacağız. Evet, daha önce bir yayın yaptık. Amerika bir ulusal güvenlik strateji belgesi yayımladı. E, bu o strateji belgesinde e, Güney Amerika, yani Batı Yarımküre'ye bir yeni Monroe doktrini uygulayacağını ilan etti Amerika. E, ardından da birkaç gün sonra da Çin'in bu kez e, Güney Amerika için bir strateji belgesi yayınlandı. İki strateji belgesi birbirine taban tabana zıt iki program ortaya koyuyorlar. Bugün bu iki e, strateji belgesini karşılaştırmaya çalışacağız. Şimdi ilkini zaten geniş bir program yapmıştık. Dileyenler o yayını, Amerika'nın ulusal güvenlik stratejisiyle ilgili yayınımızı e, inceleyebilirler. Oradaki Güney Amerika ile ilgili kısmı kısaca hatırlatırsak bugün Çin'le karşılaştıracağımız için. Şimdi o belgede, Amerika'nın yeni ulusal güvenlik strateji belgesinde Batı Yarımküre birincil önemli bölge ilan edilmiş durumdaydı. Amerika kuzeyden güneye, yani Grönland'dan, Kanada'dan Panama diye inerek aşağıya doğru e, tüm Amerika kıtasını, Güney Amerika dahil, e, kendine bir nevi münhasır bölge, kendi bölgesi ilan etmiş durumda ve burada yeni Monroe doktrinini uygulayacağını belirtiyor. Şimdi tabii bu e, sürpriz de değildi. Yani Trump işbaşı yaptığı günden bugüne işte Panama'yı da istedi, Grönland'ı da istedi, Kanada'yı elli birinci eyalet yapmayı hedefini açıkladı e, ve şu anda da Venezuela'ya e, yönelik çok ciddi bir saldırı hazırlığı işaretleri var. En son e, petrol e, giriş çıkışını engellemek üzere abluka başlattı Amerika. Tam bir korsan devlet olarak e, Güney Amerika ülkelerine yönelik bir basınç uyguluyor. Şimdi bu bölge, yani Atlantik'le Pasifik okyanusları arasındaki bu bölge için şöyle bir tarif yapmıştı Amerika kendi strateji belgesinde. Demişti ki yarım küre dışındaki rakiplerin yarım kürede kuvvet veya diğer tehdit edici yetenekler konuşlandırmasını veya stratejik açıdan hayati önem taşıyan varlıklara sahip olmasını veya bunları kontrol etmesini engellemeyi önüne temel hedef koymuş durumdaydı Amerika. Peki bu yarım küre dışındaki rakip kim? İşte burada e, tehdit edici yetenek konuşlandırmaması gereken rakip kim? Kuvvet bulundurmaması gereken rakip kim? Stratejik önem taşıyan hayati varlıklara sahip olmaması gereken e, yarım küre dışı rakip kim? Elbette o rakip Çin. Amerika bu strateji belgesini e, esas olarak zaten Çin'le mücadele stratejisi diye belirlemiş durumda.
Ve e, sadece Güney Amerika'da değil, Orta Doğu'da da, Afrika'da da, e zaten Asya'da da Çin'e karşı e, bir mücadele stratejisi belirlemiş durumda. Her neyse, çok uzun tutmayacağım Amerika'nın Ulusal Güvenlik Strateji Belgesini, çünkü konuşmuştuk. Dediğim gibi dileyenler o yayını e, bu yayının ardından izleyebilirler. Şimdi gelelim Çin'in e, yeni açıkladığı strateji belgesine. Bir kere üst üste geldi. Yani Amerika'nın bu strateji belgesinin hemen ardından açıklandığı e, Güney Amerika ve Karayipler bölgesiyle ilişkilerini tanımlayan kapsamlı bir strateji belgesi olarak Çin bu belgeyi sundu. Aslında bu belge e, on yıl önce iki bin on altı yılında e, Çin'in Güney Amerika ve Karayipler bölgesi için yayınladığı bir strateji belgesi vardı. Şimdi onun yenilenmiş, güncellenmiş hali aslında bu belge. E, Beijing yönetimi bölgeye beş başlıkta çok kapsamlı, derin bir işbirliği öneriyor. Aslında strateji belgesinin özeti bu. Şimdi neler var? Ayrıntılı bir bakalım. Belge öncelikle bölgeyi, yani Güney Amerika ve Karayipler bölgesini küresel güneyin ayrılmaz bir parçası olarak tanımlıyor. Çok kutuplu dünya düzeni inşasına işaret ediyor belge ve tek taraflı zorbalığa ve hegemonya kullanımına karşı çıkıyor. Şimdi burada bir parantez açmamız gerekiyor. Bakınız, Amerika'nın yeni ulusal güvenlik strateji belgesinde e, biraz önce kısmen de değindik. Orada şöyle bir durum var. Şimdi Amerika bir takım hedefler koymuştu ya. Şimdi o, o hedeflere nasıl ulaşacak peki? Hangi araçlarla ulaşacak? Amerika'nın yeni ulusal güvenlik strateji belgesine göre Güney Amerika'daki hedeflerine ulaşmak üzere belirlediği iki temel aracı şu. Birincisi diyor ki bölgede bizimle uyumlu hükümetleri, bizimle uyumlu siyasi partileri ve bizimle uyumlu hareketleri ödüllendireceğiz, teşvik edeceğiz. Bu böyle tabii ödüllendirme, teşvik etme işin kibarcası. Bunun pek çok anlamı var. Suikast da var bunun içinde, darbe de var ki eski Güney Amerika faaliyetlerini bildiğimiz için C I A'nin ve Amerika'nın e, bu ödüllendirme ve teşvik, yani kendisine bağımlı, kendisiyle uyumlu hükümetleri işbaşı yapabilmek için Amerika aslında her şeyi yapacağını söylüyor. Bu kendi belirlediği birinci aracı. İkincisi de bunu da bir kaldıraç olarak e, sağlayacak. Yani o darbeyi, suikasti, işte rejim değiştirmeyi kolaylaştıracak bir kaldıraç olarak da şunu söylüyor. Batı yarımküredeki askeri varlığımı arttıracağım diyor Amerika. Şimdi bu iki temel aracı var. İşte Demin hani bu parantezi kapatayım. Demin Çin'in Güney Amerika için strateji belgesinde tek taraflı zorbalığa ve hegemonya kullanımına karşı çıktığı vurgusunu yapmıştım ya. İşte oradaki tek taraflı zorbalık ve hegemonya işte Amerika'nın bu hegemonya kullanımı ve bu zorbalığa başvurmasına e, işaret eden, tepki gösteren ifadelerdi. Şimdi strateji belgesinde Çin'in e, strateji belgesinde peki neler var? Madde madde bazı önemli konulara bakalım. Biraz da gruplayarak tabii. Bir kere Çin öncelikle bu bölgeyle ilişkilerde siyasi güvenin önemine işaret ediyor. Egemenlik ve toprak bütünlüğünün desteklenmesi gerektiğini savunuyor ve bunu sağlayabilmek açısından da hükümetler arası diyalog merkezlerinin güçlendirilmesini öneriyor. Yani bir yanda Amerika işte toprak bütünlüğünü, egemenliği zorbalayan bir kuvvet olarak bir strateji belgesi yayınlamış durumda. İşte Panama'dan Panama kanalını istiyor. Venezuela'ya çökmeye çalışıyor. Başka ülkelerde şimdiden işte Şili'de vesaire hükümet değişiklikleri için zaten bir, bir, bir süredir e, faaliyetleri vardı. Amerika bunu yapıyor. Çin ise tersine diyor ki önce siyasi güven, egemenlik ve toprak bütünlüğünün desteklenmesi. Gelelim işin ekonomi boyutunda ne var? E, Çin ticaretin ötesine geçen e, yapısal öneriler sunuyor. Zaten Çin'in bir süredir Güney Amerika ülkeleriyle ticareti her seferinde her yıl artarak gelişiyor. Ama bununla kalmayan yapısal bir takım öneriler sunmuş. Kuşak ve yol kapsamında bölgedeki altyapı projelerinin hızlandırılmasını ve tedarik zincirlerinin güvence altına alınmasını amaçlayan ifadeleri var belgede. Yine ekonomi boyutuyla gidersek Çin'in strateji belgesinde deniliyor ki Amerikan dolarına bağımlılığı azaltacak finansal adımları büyütelim diyor. Nasıl? İşte ikili ticaretlerde e, ulusal paralarla ticaretin yapılması ama onunla e, yetinilmeyip bunun gereği olan ödeme sistemlerinin de entegrasyonunu savunuyor. Çin ki bu çok önemli. Askeri alanda ne var? E, Çin askeri alanda da Güney Amerika ülkeleriyle savunma işbirliği ilişkilerini geliştirmek istiyor. Küresel güvenlik sistemi çerçevesinde birlikte hareket etme niyetini ortaya koyuyor. Gelelim işin bilim ve teknoloji boyutuna. Kapsamlı e, çalışma, işbirliği, derinleştirme e, maddeleri var. Çok kısaca özetlersem Çin, Güney Amerika ülkeleriyle yüksek teknoloji ve uzay çalışmaları alanında ortaklıkları derinleştirmek istiyor. Ve tabii işin insani boyutu, kültürel boyutu, o konuda da Çin bir uygarlık programı başlığı altında diyor ki bölge ülkeleriyle kültürel diplomasiyi geliştirmek istiyoruz ve insani bağları güçlendirmek istiyoruz. Özeti bu. Tabii çok daha geniş bir strateji belgesiydi ama temeli bu.
Şimdi görüleceği üzere Güney Amerika konusunda aslında iki zıt program var. Yani Amerika'nın Ulusal Güvenlik Strateji Belgesi'nde Güney Amerika'ya dair belirlediği programla Çin'in strateji belgesinde Güney Amerika için belirlediği program iki zıt program. Amerika, Güney Amerika ülkelerini sömürmek için yeni Monroe doktrini uygulayacağını, işte kendisiyle uyumlu hükümetleri iş başına getirmeye çalışacağını ve bölgeyi askerileştireceğini söylüyor özetle. Ki Trump işte Beyaz Saray'a oturduğu günden bu yana demin de söyledim, Grönland'ı istiyor, Panama'yı istiyor e, ve Kanada'yı elli birinci eyalet yapmak istiyor. Güney Amerika ülkelerindeki seçimlere doğrudan müdahil olmuş durumda ve Venezuela'ya da çok ağır bir e, saldırı arayışında ve baskısı, ablukası uygulama durumunda. Çin ise bunun tersini yapıyor. Çin tersine Güney Amerika ülkeleriyle ki daha önce başlattığı ve uyguladığı ve bu ülkelerin de çok memnun kaldığı ve özeti işte kazan kazan denilen bir model var ya, o kazan kazan ilişkilerini derinleştirmeyi, geliştirmeyi vaat ediyor Çin. İşte Amerika'nın bence Güney Amerika'ya yönelik, Amerikan emperyalizminin Güney Amerika'ya yönelik bu yeni Monroe doktrininin zayıf karnı da tam da bu. Çünkü Güney Amerika ülkeleri Çin'le işbirliğinden memnunlar, kazançlılar. Bir yanda böyle bir ilişki tarzı var önlerinde model olarak, bir yandan da Amerika'nın doğrudan sopa gösterdiği bir model var. Dolayısıyla önümüzdeki süreç bu iki stratejinin, iki programın Güney Amerika'da karşı karşıya olduğu bir dönemin yaşanacağı durumdur. Tabii öncelik burada Venezuela'ya bir saldırı önlenebilirse bu büyük başarı olacak küresel güney açısından. Amerika gittikçe çünkü saldırı izlerini arttıran, yani ablukaya taşıdı artık işi. Güney Amerika ülkelerinin en önemli petrol ülkesi Venezuela, oradan petrol satışı yapılamasın diye girişleri çıkışları ablukaya almış durumda. Burada temel amaç şu, yani Güney Amerika ülkeleri içerisindeki aslında en zengin ham madde kaynağı Venezuela'nın, ama onu sattırmayarak, hatta işte korsan faaliyetler yaptı geçmiş yıllarda biliyorsunuz. Petrol tankerlerine el koydu vesaire, altınlarına çöktüler Venezuela'nın. Şimdi bunu yaparak Venezuela ekonomisini iyice dibe vurmaya, sonra da bakın işte Chavez programı çalışmıyor, Maduro yönetemiyor deyip halk isyanını teşvik etmeye, ekonomisi bozulan bir ülkede halk isyanını teşvik etmeye çalışacak. Halka bakın bu model işe yaramıyor diyecek. Yani e, o kadar alçakça emperyalist yöntem ki bunlar. Yani altınına, parasına, dövizine, petrolüne çöküyorsunuz. Dünyaya e, herhangi bir şey satmasına engel oluyorsunuz. Ondan sonra da bakın ekonomik kriz var, ülke Yönetemiyor bu hükümet deyip o hükümete karşı halkını kışkırtmaya çalışıyorsunuz. Hakikaten emperyalist bir alçaklık örneği. Dolayısıyla tamam, bu strateji belgeleri iyi güzel, yani karşı karşıya iki program ama dünya, Çin, Rusya, diğer küresel güney ülkeleri ve elbette kıtanın çok önemli ülkesi Brezilya, Venezuela'ya yapılacak bir saldırıyı e, caydırma e, durumu yaratabilirlerse asıl önemli olan budur. Burada da öne çıkan ve mücadele eden ülkelerin başında Kolombiya'nın geldiğini de altını çizelim ki Kolombiya Filistin meselesinde de İsrail'e karşı en sert politikaları uygulayan ülkelerin başında geliyordu. Kolombiya'ya da selam olsun diyoruz. Evet, Bolivarcı Güney Amerika'ya emperyalist Amerika'nın e, yeni dönemde ağır basınç uygulayacağı ortada. E, biz de e, Bolivarcı Güney Amerika ülkeleriyle dayanışma duygularımızı bu vesileyle böyle bir yayınla paylaşmış olalım. Emperyalizmin dünyanın dört bir tarafında her türlü saldırganlığına karşı e, halkların, ülkelerin, devletlerin dayanışmasının öneminin altını çizerek bitirmiş olalım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Abone olan, üye olan, katıl ve teşekkür butonuyla bu kanalı destekleyen hepinize çok teşekkürler. Bir başka yayına kadar hoşça kalın, umutlu kalın.